Yeni bir günden merhaba. Nereye geldik Hamza?
Çiftliğe.
At çiftliğine mi geldik?
Anne, at buraya mı geldi?
Evet. Bineceğim mi atlara?
Hadi gidelim. Gel.
Evet. Neredeymiş atlar? Bineceğim mi?
Pasta var. Anne abiler burada mı geldi?
Evet.
Burada mı?
Alpiş de buraya geldi. Binmiş hem de. Sen de binecek misin atlara?
Anne inek. Anne.
Hamza bak at. Seni de bindirelim mi böyle bak. Bak kardeş binmiş. Gel bakalım yakından. Gel yakından bakalım şuna bak Hamza.
Anne çok binelim.
Binelim mi ona?
Aa.
Tamam, senin de skuterın var. Atla bindikten sonra skuterına binersin, tamam mı anneciğim?
Anne.
Ay çok tatlı Hamza bak.
Nereden bilemiyorum.
Güzel mi at? Neredeymiş at? Göster bakalım bize. Arkadaşlarına göster.
Orada.
Ay çok tatlı Hamza.
Aa, bir tane daha varmış.
Evet.
Yani bineceğim.
Hangisine binmek istersin?
O.
O küçüğüne mi binmek istersin?
Hı.
Tamam.
Anne. Ama neden binemiyorum?
Bineceğiz şimdi. Hı?
Neden binemiyorum?
Şimdi bak sıra var. Orada sıraya gidelim gel. Hadi gel bakalım öğrenelim.
Evlenek annem.
Aa çok güzelmiş burası Hamza Ekin. Buraya Gökçeler de geldi geçen gün.
Anne ne kokuyor?
At kokuyor anneciğim. Alpiş de bindi o küçük ata, biliyor musun? Midilli'ye. Bak.
Baba bu ne?
Gel bak. Sıra var şu an biraz.
Ay bak tatlı
Bekleyelim. Bak buradan Hamza. Buradan bunlardan alıp sen de takacaksın kafana.
Gel gel.
Atlara mı gidiyoruz?
Ne geçeceğim?
Hadi gel atları sevelim senle biz.
Anne o değil, o değil. Orada bu bak.
Aa.
Orada parkta. Evet koşuyorlar. Anne bak.
Aa, gel gidelim.
Bu ne bebek? Çok güzel, tatlı. Anne buradan gidelim.
Evet.
Aa. Anne burada yokmuş. Ay.
Evet. Bak ona biniyorlar çünkü.
Ne?
Onlara biniyorlar. Gel.
Anne bak. Burada.
Çok tatlı.
<laughs> Anne bak.
Evet.
Orada da var bak. Anne ya burada da var. Aa burada yok mu? Aa sağda da orada.
Atlarla konuş bakalım.
Atlar. At. At. Anne at. At.
Çok güzel değil mi Hamza?
Aa, anne buradan demek mi?
Hadi şöyle yaklaş yanlarına.
Anne o anne. Aa.
Biz de bineceğiz şimdi.
Ay ya.
Hamza Ekin bak midilli, sen buna bineceksin.
Ana. Ne?
Bak.
Aa, çok tatlı.
Çok tatlı.
Keke. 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 O çıkıyor.
Gezeceğim mi midilliyle?
Korkuyorum.
Ondan korkma bak o gidiyor.
Nereye?
Bak ona da binecekler şimdi.
Kim?
Çok güzel Hamza Ekin.
Aa, kapatın.
Çok güzel.
Aa, seni çok seviyorum.
Çok mu seviyorsun onu?
Anne kapat. Kapat.
Tamam onu kapatırlar onu.
Yok.
Merak etme.
Ben kapatalım.
Ya çok tatlı. Hamza Ekin. Hamza Ekin atlar çıkmasın diye bağlıyor. <laughs> Gel bağlayalım birlikte gel. Aferin benim oğluma.
Peki.
Hangisine bineceğiz?
Anne.
Büyüğüne mi bineceksin, küçüğüne mi bineceksin? Buna mı bineceksin? Buna mı bineceksin?
Hayır. At. At.
Hamza Ekin üstüne oturacağız tamam mı birazdan?
At. At. At.
Gezeceğiz onunla.
At seni çok seviyorum.
<laughs>
<laughs> Anne.
Bak geldi bir tane daha geldi. Önüne bak.
Aa, bir tane. Anne bir tane daha mı geldi?
Bak. Ama onlar yoruldu ya biraz dinlenecekmiş. Hava sıcak. O da dinlensin. Sıra varmış zaten. Sıra sıra bineceğiz.
At. At seni çok seviyorum.
Hayır Hamza yanına gitme.
Ne?
Olmaz.
Ola.
Bir şey olmaz da. Şimdi o dinleniyor ya biraz. Dinlensin. Gel biz de orada biraz sallanalım seninle gel. O dinlensin biraz. Hadi.
Anne bak orada çok güzel sallanıyor.
Tamam. Büyüğüne binmek istiyor. Bak büyüğüne de biniyorlar. Büyüğüne binmek istiyor musun?
Ne?
Büyüğü de var. Ama sen küçüğüne mi bineceksin büyüğüne mi?
Ne?
Bak. Hangisine binmek istiyorsun?
Üstüne.
Küçüğüne mi? Tamam. Küçüğüne binelim birazdan.
Anne ben sallanacağım. Ben de sallanacağım.
Hamza öyle yapma anneciğim. Hadi gel.
Anne, anne abi.
Gel Yunus'un yanına gidelim. Bak Yunus orada sallanıyor.
Anne elini seveceğim.
Hadi Hamza. Su açılmıyor orada gel.
Babamız. Ay takayım mı?
Ha birazdan. Şimdi sıra bize gelince gel. Sana da beyazını takarız. Beyazı çok güzel. Yunus. Yunus gel. Gel alan. Hamza Ekin midillinin yanından ayrılamıyor.
Seveceğim.
<laughs> Sev anneciğim sev.
Anne bu dinlenmiş mi?
Ama dinleniyor azıcık. Çok yorulmuş. Havada sıcak ya.
Aç.
Şimdi dokunma.
Nereden konuşmuyor? Anne
Sen konuş midilliyle o seni dinliyor. Sen onunla konuş.
ben konuşacağım sonra. Ben şimdi
Hayır Hamza Ekin.
Merhaba. Merhaba.
Bak Hamza.
Hey!
Korkma korkma. Sev.
Aferin benim oğluma. Ben seninle gezeceğim de Hamza.
Sen ne bekleyeceğim ben?
<laughs>
Bir şey yapmıyor aşkım. Yemek var sanıyor herhalde elinde.
Bak saçları var Hamza Ekin, çok güzel.
Bak hadi dokun. Sev. Hayır öyle yapma.
Aa havuç.
Ha, birazdan oraya da gideceğiz. Ata binelim.
Anne adı var.
Evet.
Bak kendine yemek buluyor.
Evet. Acıkmış mı?
Acıkmış. Yani adam yemek getirseydi.
Yemek mi getirsin? Tamam. Bak söyleriz de yemek getirir ona.
Ya anne adam nerede o?
İçeride.
İçeride yürüyor mu?
Hı hı.
Aa seni çok seviyorum. Yemek, ay yemek.
<laughs>
Bunu açayım mı?
Bak Yunus da geldi. Bakalım ne yapacak.
Yunus inekten
He?
Çektin mi?
korkuyor mu?
Yunus bak.
He?
Yunus hayatta yanaşmaz.
<laughs> Anne.
Aa bak.
<laughs> Yunus.
Yanaşmaz Yunus korkma.
Anne o da abi.
Yunus korktu. Hamza bak bir tane daha geldi büyük.
Ne?
Bak yan tarafta.
Nerede?
Bak orada.
Nerede? Bu.
Evet.
Bu da mı?
O da çok güzelmiş. Baksana.
Ay buna dokunamazsam.
Evet. O kaka çıkacak. Galiba kaka çıkacak.
Yasemin. <laughs>
Yok ben ona dokunamam.
Hamza Ekin gel anneciğim.
Hamza dokun dokun.
Evet. Hadi ben bunu... Anne bilmem ne.
Hamza Ekin midilliyi seviyor. Gel ona binelim artık biz de gel. Bak onu getiriyorlar içeriye. Hadi gidelim gel. Hadi gel.
Aa, ben bineceğim.
Fiş alalım. Hadi gel.
Ay.
Hadi gel bekle. Hadi bak. Bak gidiyor Hamza. Hadi biz de gidelim binmeye gel. Gel.
Ay da.
Aa, oğlum.
Ay çarpay.
Hamza Ekin şimdi sıra bekliyor midilli için.
Bineceğim. Anne koy. Ay çıkmış.
Hamza gel.
Anne onu da var.
Evet.
Anne onu çıkartacaklar mı?
Ha, onları çıkaracaklar.
Binecekmiş. Ya.
Bak.
Hamza ata binecekmiş.
Anne o.
Hamza Ekin.
Ben
Hamza'da mı sıra?
Hamza.
Anne bu çok
Çok güzel değil mi? Sıkı tut, tamam mı?
Anne bu da arkamdan geliyor.
Tam bir şey olmaz.
Ay korkmam mı de?
Korkmazsın, o bize gelmiyor.
Ay gel.
Hamza. Çok güzel değil mi?
Ama çok güzel.
Gel.
Çiçek.
Aferin sana. Ay köpek aldı. Hadi sevelim gel.
Bir tane saçını yanında.
Sevelim. Hadi sev. Sevsene bak kafasını.
Korkma.
Ay, ne getirdin bana?
Çiçek bak.
Teşekkür ederim.
Ben de. Ben. Gördün mü?
Ne yapıyorsun?
Hani bana da.
Hadi döndür bakayım ondan. Hadi döndür döndür. Huu, aferin.
Bir daha yapayım mı?
<laughs> Bir daha yap.
Ne yaptım?
<laughs> Döndürdün. Tamam gel.
Bak.
Daha mı döndüreceksin? Hadi döndür.
Yedi.
Islansın be.
Dikkat et ayaklarına.
Oynasın dokun.
Anne bak. Ben gidiyorum ben.
Dikkat et.
Hadi gidelim. Anne ben gidiyorum. Anne gidelim. Eren bir de yengeç varmış ısırdı.
Bu bıraksam oturacaksın ya. Eşyası var mı?
Ama buradakiler kaçmıyordu.
Hamza Ekin.
Aman ne yaparsan yap.
Oturabilirsin sen de, eşyalarım var.
Anne suya dokun suya yavru gibi.
Ne oldu anne? Ne oldu?
İstediğini yapabilirsin.
Tamam yapalım.
Kıyafetlerin var.